Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önceden çektiğim sulu boyayla saç nasıl çizilir videosuna bir yenisini ekleyeceğim. Yani iki tane örnek daha yapacağım. Bir önceki videomda saç çizmenin mantığından biraz bahsetmiştim. Eğer daha önce hiç saç çizmediyseniz ilk olarak o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. İlk videoyu izledikten sonra saçın hangi kısımlarına koyu girmemiz gerekiyor, hangi kısımlarına açık renk bırakmamız gerekiyor, bu mantık birazcık daha kafanıza yatacaktır. Bugün açıktan koyuya renk hazırlayarak başlıyorum. Paletimdeki en açık kahverengiyle zemin rengini atacağım. İlk kullandığım rengi ve bir tık daha koyu bir kahverengini karıştırarak ikinci rengi hazırlıyorum. Üçüncü kahverengim için sadece koyu kahverengini kullanıyorum. Dördüncü ve son kahve tonu için kahverengi ve birazcık içine koyu mavi, lacivert, artık elinizde ne varsa onu ekliyorum. Yapacağım bu örnekte saçı yandan görüyoruz. Bu yüzden fazla ayrıntıya girmeden temsili bir yüz çiziyorum yandan. Ve kafatasına saçı giydiriyorum. Tamamen kafatasına yapışık olmayacak. Saçın bir hacmi olduğu için birazcık kafatasından yüksekte başlıyoruz. İlk ve en açık tonumu uyguluyorum. İsterseniz saçın tamamına da uygulayabilirsiniz. Eğer beyaz kaleminiz varsa sonradan müdahale edebilirsiniz. Veya saçın bombeli olacak kısımlarını birazcık açık renk bırakıp girintili kısımları tamamen koyuya boyayabilirsiniz. Girintili kısımdan kastım ense kısmı olabilir. Ense kısmına genel olarak ışık hiç düşmeyecektir. Saçın at kuyruğunun başladığı kısım, buklelerin kenarları koyu renk olacaktır. Açık renk olacak kısımlarda buklelerin tam ortası, yani saçın ucunda iki tane bukle var. Bunların tam ortası açık renk olacak ve kafanın ön tarafında da açıklıklar bıraktım. Sonraki tonları ekleyince ne demek istediğimi iyice anlayacaksınız. Birinci rengim tamamen kurudu. Şimdi ikinci rengi ekliyorum. At kuyruğunun kafayla birleştiği nokta, kulak arkası ve favori kısımları birazcık daha koyu olmalı. Çünkü buralar tam girintili noktalar.
Boyamı ince uçlu fırçamla çizgi çizgi olacak, yani tel tel etkisini ancak bu şekilde verebiliriz. Çizgi çizgi olacak şekilde uyguluyorum. Bu yaptığım örnekte toka kısmına saç sarılmış, illaki etraftan bu modeli görmüşsünüzdür. Toka olması gereken kısımda da saç olduğu için aynı şekilde çizgi çizgi etkisini burada da kullanıyorum. Yine saçın geri kalan kısmına fırçamın uç kısmıyla çizgi çizgi saç teli etkisini veriyorum. İç kısımlarını birazcık daha koyu yapıyorum. Saçın uç kısmındaki buklelerin de orta kısmına açık renk bırakıyorum ve kenar kısımlarını boyuyorum. İkinci rengimi de kurumaya bırakıyorum. Tamamen kurudu. Şimdi üçüncü rengimi ekliyorum. Üçüncü rengimi de aynı mantıkta uygulayacağım. Saçın at kuyruğunun başladığı kısım, kulak arkası ve favori kısımları en koyu olan kısımlar olacak. Gittikçe bu koyu kısımlardan saçın ortalarına doğru çizgisel bir şekilde bu koyulukları eritiyorum. Yine saçın toplandığı kısımda kenar kısımlar koyu, orta kısımlar açık renk kalacak şekilde boyuyorum. İç kısımları koyu, orta kısımlara yine yer yer koyu çizgiler atıyorum. Ve buklelerin kenarlarını koyu, orta kısımlarını açık renk bırakıyorum.
Ense kısmına, favorilerin kısmına ve alın kısmına ince uçlu fırçamla saç telleri ekliyorum. Üçüncü rengim tamamen kurudu. Şimdi dördüncü ve son rengimi ekliyorum. Videolarımı uzun zamandır izleyen kişiler bilir, bunu hep söylüyorum. Sulu boyada açıktan koyuya gideriz ve renklerimiz koyulaştıkça koyu rengi uyguladığımız zemin gittikçe azalır. Yani bir önceki tonları tamamen koyu rengimizle, en koyu renklerimizle boyamamaya çalışıyoruz. Yine at kuyruğunun başladığı kısma koyu bir çizgi çektim ama bu koyu çizgi bir önceki renklerden birazcık daha küçük bir kısmı kapsıyor. Bu küçük kısımdan orta kısımlara doğru eritiyorum. Aynı şeyi kulak arkasına da yapıyorum. Yine favorilere ve saçın ön kısmına da bu koyuyu uyguluyorum. Saçın ortalarına da biraz derinlik etkisi verebilmek için birkaç çizgi halinde bu koyuyu uygulayabilirsiniz. Yine son koyumu saçı topladığımız kısma ekliyorum. Bir sulu boya çalışmasında ne kadar çok koyu renk kullanırsanız, yani renk skalanız ne kadar geniş olursa çalışmanız o kadar gerçekçi görünür. Ben bu çalışmamda 4 farklı ton değeri kullandım. İsterseniz 5, 6 gibi renkler de kullanabilirsiniz. Ama benim için bu görüntü yeterli. Şimdi son örneğime geçiyorum. Bu sefer saçı tam önden göreceğiz. Yani yine temsili bir yüz çiziyorum. Bu sefer yüz bize bakar şekilde.
Dalgalı saçı, hatta kıvırcık saçı çizmek her zaman çok daha zordur. Bu yüzden ilk rengimi uyguladıktan sonra en koyu kahverengimle buklelerin kafamızı karıştırmaması için çizgiler çekeceğim. Saç buklelerini boyama konusunda bir tık problem yaşayabilirsiniz. Bu yüzden eski bir portre anlatım videomdan küçük bir kesit koyacağım. Saç hakkında kısa bir örnek göstereyim. Dalgalı bir saç tutamı düşünelim. Hangi boyayı hangi kısımda kullanacağız? İlk olarak bombeli yani açık renk parlak kısımlar için hardal rengi veya sarı renk boya kalemi kullanıyorum. Açık renk olan kahverengimle bu sarı rengi kaynaştırıyorum. Saç çizimi konusunda ayrıntılı bir videom var. Zorlanırsanız ayrıntılar için oradan faydalanabilirsiniz. Daha koyu bir kahverengi kalemimle girintili yerlere koyular ekliyorum. En son siyah boyamla koyuları güçlendiriyorum. İkinci rengimi ekliyorum. İkiye ayrılmış bir saç görüntüsü var elimizde. Orta kısmı açık renk bırakarak kenarlarına birazcık koyular ekledim. Saçın boyunla temas ettiği o iç kısma en koyu renkleri ekleyeceğim. Üst kısımdan aşağı doğru birkaç çizgi çekiyorum.
Ve sırasıyla buklelerin girintili kısımlarına koyuları ekliyorum. İkinci rengim kurudu. Şimdi üçüncü rengimi ekliyorum. İç kısımlardan başlıyorum. Aynı zamanda iç kısımlar tamamen karanlıkta kaldığı için oralara bukle eklemeyeceğim. Tamamen koyuya boyayacağım. Az önce gösterdiğim örnekteki mantıkta buklelerin iç kısımlarına koyular ekliyorum. Dış kısımlarına açık renk bırakıyorum. Şimdi dördüncü ve son rengimi ekliyorum.
Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.